Belki ama ben tüm madenlerine saldıracağım. Teker teker. Bana istediğimi verene kadar.
Söyler misin istediğin ne?
Bulkhead'e zarar vermeye çalışan Insecticon.
Çalışan mı? Demek istediğin otobot yanınızda mı?
Blöf yapıyor.
Ben olsam öyle demem. Anlaşma şu. Sonraki hedefimin koordinatlarını vereceğim. Hardshell karşıma çıkmaya cesaret ederse sizi bir kayıptan kurtarabilir. Ve Megatron, eğer 3 tonluk Energon'un patlarken çıkardığı sesi merak ediyorsan...
Otobotun kıvılcımını söndürmedin mi?
Heh, şaşırmadım. İnsektikonlardan da bu beklenirdi.
Lord Megatron, ben elimden geleni yaptım. Kıvılcımı söndü sanmasam geri dönmezdim.
Öyleyse bana bir kıvılcım borçlusun. Eğer Bulkhead'in kıvılcımı olmazsa Wheeljack'inki olsa iyi olur.
Belki biraz uyusan iyi olur.
Ben iyiyim. O iyileşecek. Öyle değil mi?
Şüphesiz evlat. Bulkhead tanıdığım en sıkı yıkıcı. Ratchet ise harikadır. En iyisi.
Evet. Bulkhead planladığımız onca şeyi hayatta kaçırmaz. Araba yarışı, dünya hız yarışı. Liste yapıyorduk.
Söylediğim gibi Bulkhead inatçı yıkıcının tekidir. Biliyorum, sen de biliyorsun.
Uyandım. Plan nedir?
Evlat, bana bir şey olursa şuna basman gerek. Otopilotu seni merkeze götürecek şekilde ayarladım.
Ne? Olamaz. Anlaşma yaptık. Yardım edebilirim demiştin.
Ve ettin de. Ama anlaşma sona erdi.
Bu benim de mücadelem.
Üzgünüm evlat ama Bulkhead bir gün uyanacak. Ve uyandığında orada olmazsan beni çok pişman eder.
Wheeljack!
İçeride misin?
Sakat dostun sayesinde yıkıcı numaralarınızın hepsini iyi tanıyorum.